Hepinize yepyeni bir Wilson trolleme yani Hello Neighbor videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün Wilson'u resmen trolleyeceğiz. Konsol da çalışıyor, aşırı iyi. Yani bugün Wilson düşünsün aga. Wilson ayva yedi. Evet. Apotex sağ olsun hocam. Taktikleri Apotex'ten biliyoruz. Keşke YouTube'a demeseydi de. Şimdi bugün yapacağımız şeyler. bir. Dev Wilson'u dev yapmak. Bir saniye. Burada bir şey eksik. Wilson. Neredesin he? Spor mu yapıyorsun? Geliyorum. Bu tekerlek senin kafana girsin. Ah, eşek. Hey. Aa! Hop bir saniye. Friends forever. Wilson beni kovalamaman lazım şu an, salak mısın? Nereye gidiyorsun lan? Wilson deli mi? Bu kafayı yemiş. Evet arkadaşlar, Wilson çıkartma komutu. Summon B P dur B P Soset C. Ve burada Wilson'umuz var. Ama bunun içine bir şey atarsak oyun çöküyor. Ben dün denedim, oyun çöktü. Evet. Şimdi günlük rutinimizi yapmalıyız. Aa, Wilson? Onu çıkarınca bu Wilson dondu. Bir saniye. Wilson. Bunu alıp hemen bunun içine doldurmalıyım. Ve bunu kocaman yapmalıyım. Size iki. Evet, biraz daha büyü. Dur. Size üç. Evet. Yeterince büyüdü mü? Evet, büyüdü. Size bir. Evet. Bunu şimdi buraya koyuyoruz. Hayır. Sen de bakalım. Biz de Wilson'umuz, Wilson'larımızı hazırlayalım. Şu Wilson'u bir yok edelim önce. Destroy target. Evet, Wilson'u yok ettik. Bak çift zıplayabiliyorum. Evet. Şimdi bu yola Wilson orada. Aha! Lan! Fatal error yapma. Evet, oyuna on saniye içinde çok hızlı bir giriş yaptık. Ve önce bunu almalıyım. Ve bunu Wilson'un kafasına patlatmalıyım. Wilson neredesin? Bunu da almalıyım. Wilson. Wilson ortalıklarda yok ya, bu ne? Saklambaç oynuyoruz. Hey. Friends forever. Ben Wilson'u yakalayamayacağım. Evet. Wilson. Aa, bu da. Ye şunu. Hayır lan, ben niye atamıyorum? Wilson. Ha. Dibine gitsem yakalar mıyım? Oğlum kafamı niye kaçırdın?
Oğlum delirmiş. Wilson takip cihazı. Hayır. Summon B P Soset C. Ve Wilson'umuz burada. Lan beni yakalama oğlum ya. Fatal error oluyor, yeter. Friends forever. Ekran niye böyle ya? Eğilince niye ben şey oluyor? Wilson. Neredesin? Wilson. Ya Wilson. Arkadaşlar Wilson tribe girdi. Bu çaydanlık büyüktü. Ne yaptın lan bu çaydanlığa? Hazır mısın? Destroy target. Anam. Ne oluyor? Hayır. Summon B P Soset C'yi. İlk Wilson'umuz burada. Beni beni yakala bak, şunu üstüne yapıştırıyorum şimdi. Bak bunu elime alıyorum. Size on yüz. Oyun çöktü, evet. Daha kaç kere çökeceksin? Yeter. <laughs> Evet, oyunumuza geri geldik ve bu sefer Wilson'a yakalanmayacağım. Burada saklanacağım sonsuza kadar. Kimse beni göremeyecek. Evet. Bu bir saçmalık. Ve artık kendime dev bir televizyon yapmalıyım. Bunu anlıyor musun Wilson? Oğlum bu kafamdaki ne lan? Size yirmi. Evet, dev televizyon. Size bir. Dev. Hayır. Dur, böyle yapacağız. Size otuz. Ve dev, oha. Size bir. Ah. Size bir. Dev televizyonumuz var. Oha lan. Bunu Wilson'un evine at. Oha. <laughs> Şuna bak. Aa, lan. Ne oluyor? Wilson ne yaptın? Oha. Oğlum oyun çökmüş. Ya ben niye yerin altına gidiyorum? Lanet olsun Wilson. Hemen oyunu gündüz yapalım. Ya bu sefer de aşağı düşmüyor. Lan aşağı düş. Wilson. Yakala beni. Wilson ortalıklarda yoksun. Küstün mü bana? Neredesin? Gel bakalım Wilson. Aa, yakalasana lan. Yakalasana. Gel.
Evet, sabah oldu ve dev televizyonumuz burada. Dev, bunu sileceğim. Des, destroy target. Ve dev televizyonumuz silindi. Buna ne yapabiliyoruz? Bir saniye. Şu camı yok edeceğim. Destroy target. Ya yapma. Wilson spawnlama vakti. Summon B P Soset C. Birinci Wilson. Summon B P Soset C. İkinci Wilson. Sum dur lan. Şöyle. He. Olmadı ya. Oldu mu? Soset C. Yok yok. Summon B P Soset C. Summon B P Soset C. Summon B P Soset Soset C. Evet. Kaç tane Wilson var burada? Ey yo. Şimdi de bir çaydanlık yapalım. Size on. on iyidir ya. Oh. Ey. Size bir. Dev çaydanlık. Evet, direğe çarptı. E oyun da bug'a girmiyor. Ama ben göremiyorum hiçbir şey. O yüzden size üç. Oğlum bu daha da büyüdü. Ya size size bir. Ya bu küçülmüyor. Tamam, biz de kendimiz dev yaparız. yirmi. Ya yerin dibine girdim. on dört. on dörtte de giriyorum. Size on. onda da giriyorum. Size beş. altıda girmiyorum. sekizde girmiyorum. dokuzda girmiyorum. onda giriyorum. onda da girmiyorum. Oha. Çok iyi. Wilson. Bunu alamıyorum ama. Wilson'ları ezme vakti. Evet. Davis. Şimdi fly. Wilson'un evine uçacağız. Hayır, size bir. Evet. Bunu almalıyız öncelikle. Ve bunun kafasına fırlatırsam fatal error verecek. Walk. Evet. Wilson ordusu. Hazır mısınız? Ya Oha. Tüm Wilson'ları sulayacağım. Bir saniye. Tam tam böyle gideceğim, böyle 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 böyle. Oha! Hayır. Ya su kime geliyorsa gelsin işte abi. Araba mı çarptı? Tam bak şu an görüyorum, görüyorum. Wilson burada yok, burada yok, burada yok, burada, burada. Yola çıktım. Çok uzaklardayım. Wilson aramaca. Ya burası bahçenin içi. Ben neredeyim lan? Oha, nereye gelmişim? Oha! Wilsonlar nerede? Hey! Wilsonlarımı geri ver. Aa, buradalar. Bir saniye, seni alacağım. Abi delireceğim. Beni niye yakalıyorsun? Fatal error verecek ya. Yo, vermedi çok şükür. Yeah. Ya iki tane Wilson var, neden? Oha. Allahu Ekber. Ya niye Wilson orada duruyor boş boş? Yakala beni. Gündüz olsun. Wilson, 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 Wilson. Orada bak bir tane daha Wilson var, evet. Elinde ışık var, gördünüz mü? Gündüz olmasını istiyorum. Evet, gündüz oldu. Evet. Wilson arabasını yok edelim. Destroy target. Yeah. Oyunu bitirelim mi lan? Oyunu bitirelim. Oyunu bitirelim, gel. Destroy target. Kardı alalım. Alamıyorum. Hey. Ben de böyle yaparım. Destroy target. Oyunu bitirmenin kolay yolu. Wilson. Destroy target. Destroy target. Yo, ellere geçelim. Aha, ne oluyor? Oyunu bitirirsem aşırı iyi olacak. Hop, ne oluyor ya? Burada ne oluyor?
Hey. Aman boş ver ya. Ben dünyama döneyim. Oh. Act üçe dönelim gene Wilson'ları trolleyek. E ne oluyor? Aa, evi düzeltmiş. Wilson çok sağ ol. Beni soset C. Wilson bir. Hazır mısın? Hazırım. Summon B P Soset C. Büyük bakışma. La la la. Wilson'a bakın. Bir saniye. Ne biçim kapısın sen ya? Yok ol lan buradan şimdi. Kendi do dolaba bir Wilson. Evet. Summon B P Soset ve C. Dolabıma bir Wilson koydum. Kafası dolabın içinde. Todusu dışarıda. Bodrumumu Wilson'la dolduracağım. Summon B P Suset C. Hayır, niye olmadı? B P Suset. Evet. Wilson bir. Ya Wilson çık ya. Camları kıralım bari. Vur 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 da çeşit, vur vur da çeşit. Onlar hala bakıyor mu lan? İnşallah fatal error olmaz. Yes. O kutuyu da alalım. Sen beni bir yakala bak ne yapıyorum ben. Wilson eşit Summon B P Soset. Evet, ben burayı Wilson'la doldurup geliyorum. Gelemiyorum. Geliyorum evet. Wilson'lara doldurup geliyorum. Hoşçakalın. Abi daha kaydı başlattığım gibi fatal error verdi. Yeter. Video çekemeyecek miyim? Yeni bir güne başladım. Ama ben niye burada doğuyorum oğlum? Evimde doğmam lazım. Friends forever. Evet. O kapı niye yok ve ben niye o kapının orada doğuyorum? Wilson'lar hala duruyor mu? Durmuyor. Evet. O zaman Summon B P Sosit C. B P. Anca böyle yazmamış gerek gerekiyor. Wilson bir. Bur bur da çeşit bur bur.
Do dostlarım arkamdan. Summon B P Sose. Ş. Dırı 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 la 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 la. Nı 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 la la la. Büyük Wilson kapışması. Bunu kim kazanacak? Ve şimdi lanet olası evimden çıkıp Wilson'un kafasına ne atmalıyım? Wilson'un kafasına Wilson atmalıyım. Wilson neredesin? Aa! Bana domates mi attın sen? Eşek. O ye şu. Ne? Ne? Ben buraya hiçbir şekilde Wilson kopyalamadım arkadaşlar. Kamera arkasında bile kopyalamadım. Vallahi billahi clickbait değil. Bu Wilson buraya nereden geldi? Ve ben buna eşya atsam fatal error vereceğine o kadar eminim ki yapmayacağım ama. O kadar kaç kere fatal error çektim, daha çekemem. Şimdi oradan aşağı inmiyoruz. Şimdi öncelikle bir çıkalım. Abi bak. Şöyle bir Apotex'ten bir şey gördüm. Apotex kral. Şimdi destroy target. Aa, direkt yok ediyor bu, bayağı iyi. E tren nerede? Tren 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 tren. Destroy target. Yok Allah. Destroy. Teker teker yok edecekse ben. Yani. Destroy target. Bak ben ben kötü gramofonu almıştım. Hatırlıyorum, evet, aşağıda o. Yere. Araba geliyormuş. Tüm yolları açıyoruz. Ama tren hala gelmiyor. Target. Aga bu sesi nereden geliyor ya? E ben böyle uğraşamam. Yeter lan. Daha varsa ben yapmayacağım ha, bu son. Oo bak, shift zıplama işe yaradı. Burası ne odası lan? Hey. Burada ne var? Hadi bakalım. Ne? Destroy target. Bang. İyi gramofon. Yeah baby. Bir saniye, burada niye hiçbir şeyin içi yok lan? Ve kekimi. Geç lan şöyle. Oo. Bir saniye.
Buradaki şeyleri doğru dizince bir şey veriyordu bize. Yanlış hatırlamıyorsam. Kaykayı koyacağız. Ya geç. Gitarı koyacağız ama gitar nerede bilmiyorum. Yeter. Hiç. Aa. Ne oluyor? Ne? Çek bir saniye çek. Aa, gitar. Beni niye içeri almıyorsun? Fly. Oh, fly yazdım. Ya fly. Fly. Ya oğlum geriye çekme. Aldım. İşte bu be. Ya ghost diyeceğim var ya, kaçacağım ya. Aa, ne oluyor? Aa. Buga girdim. Ne oluyor? Wolf. Beni ben buradan çıkmak istiyorum arkadaşım. O keki de alayım, o keki de alayım. Tabağı değil, keki istiyorum salak. Oğlum bak, keki vereceğim mi vermeyeceğim mi yoksa Wilson'u öldürürüm ben şurada. Ya ben niye suyun altındaymış gibi davranıyorsun? Oha! Ne? O. Beni nereye götürecek? Bak bıraktım, nereye götürecek acaba? Çok merak ediyorum şu an. Ve böyle boş boş gezindirecek mi? Senin gibi oyunum ben ha. Şu ağacı büyüteceğim he. Oğlum yeter, büyüt. Ağzını burnunu kırarım ben senin. Sakinleşmek için gitar sesini dinleyin. Ho. Bu kadar sakinleşmek yeter. Buradan kaydet. Yeniden başlat. Ve evet diyoruz. Oradan başlatırsa şu an bilgisayara gireceğim. Gramofon nerede? Ben gramofonu atmıştım ya. Bir son yürü git şuradan var ya. Bugün kafanda patlatırım.
Friends. Bekle bekle. Summon B P Soset C. Şimdi yakala lan. Oha. Büyük bakışma. Büyük bakışma. Her şeyi bırak. Bu bakışmayı izle. Wilson. Wilson nereye bakıyor? Oraya da ben hemen Wilson koyalım. Summon B P Soset C. Evet. İki Wilson. Tarihin bakışması. Üç tane Spider-Man var ya, birbirini gösteriyor, onlara benzedi. Ha, dur. Onu olmak için şuraya bir tane daha. Böyle de buradan bakışsınlar. B P Soset C. Oha, bu Wilson tam yere basıyor oha. Şaka gibi tam yere basıyor gibi yaptı. Oyun kastığı için şuradan izleyeceğim dürbünle. Ama dürbün yok. Yeter. Hemen dürbün almalıyım. Bu sahneyi kaçıramam. Onlara hemen bir tane su çakmalıyım. Ah! Ayağının dibinden geçti. Aa, Fatal Error var ya sen şimdi. Şuraya bir tane daha Wilson koysam. Bak orada da var. Niye bir iki tane Wilson var abi? Adamı delirtme. Ne? Aa! Bunlar ne lan? Big Secret. Bunlar ne? Wilson bir işler mi karıştırıyorsun Wilson? Neredesin he? Arkadaşlar Wilson yok. Ya gece gece oynayamam bu oyunu. Gündüz oynanır bu oyun. En iyisi yeniden başlatmak. bin I Q. Ha ha ha. Arkadaşlar bu videoya tamı tamına on like gelirse, tamı tamına on like, Hello Neighbor sesli videonun devamı gelecek. Buradan söz veriyorum size. on like gelirse harbiden de gelecek. Ya Wilson kafana geçiririm şunu he. Allah. Bekle. Friends forever. Someone bebe society. Hadi bakışın. Nı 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 nı. Dın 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 dın. Bu gerçek Wilson. Bu ise sahte. Aralarındaki fark mı ne? İkisi de bir eşek.
Bak bunun şuradan bir dişleri gözüküyor sanki, değil mi? Bunda, bunda o beyaz diş yok. Bunda var değil mi sadece? Bir de şöyle yapalım. Saman bebe sosyeteci. Bu da tam yere basıyor. Yok, biraz havada ama neyse. dört Wilson köşesi. Samon bebe. dört Wilson. Şu çok şey olmuş ya. Seni silelim kardeş. Biraz daha yakına koyalım. Summon B P. Çok ortada olacak. Fatal error. Ya ben ne yaptım? Uf. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz canlarım.